Günleri de açığız.
Paket servis sıfır beş yüz otuz altı beş yüz doksan bir sıfır bir on altı sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz kırk bir sıfır bir sıfır üç. Yıllardır tutkunu olduğunuz çorba çeşitleriyle Otosan Sit'te hizmet veren Çorbacı Osman, şimdi de çorba ve ızgara çeşitleriyle akşam yirmi ikiye kadar hizmet vermeye başlamıştır. Otoparkı geniş ve ferah bahçesiyle yenilenen mekanımıza davetlisiniz. Çorba, kasap köfte, İnegöl köfte ve et çeşitleriyle damak tadına önem verenleri bekliyoruz. Sosyal mesafe kurallarına uygun hijyenik bir ortamda kaliteyle lezzetin buluştuğu Köfteci Osman, Otosan Sit'te yirminci Noter yanında.
Pazar günleri de açığız.
Paket servis sıfır beş yüz otuz altı beş yüz doksan bir sıfır bir on altı sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz kırk bir sıfır bir sıfır üç.
Kalitenin adresi on altı Bay Bayan Gürsü Giyim. Takım elbise çeşitleri, spor ve klasik kıyafet çeşitleri, tesettür kıyafetler, kot pantolon, gömlek, tişört çeşitleri, bay bayan spor ve klasik ayakkabı çeşitleriyle zengin ürün yelpazesi kredi kartı avantajlarıyla on altı Bay Bayan Gürsü Giyim'de. Pazar günleri de açığız. Gürsu Merkez'de, Turkcell Bayi yanında. sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz yetmiş bir on iki on altı, sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz altmış beş yetmiş altı çift sıfır. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak bay bayan giyiminde spor ve klasik ayakkabı çeşitleriyle sizleri bekliyoruz. Kaliteden ödün vermeyen on altı Gürsu Bay Bayan Giyim sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz yetmiş bir on iki on altı, sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz altmış beş.